Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için sizlerin niyetine yıldızname falı bakacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Beni seyreden, takip eden abonelerim ve yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili dostlarım, özel bakımlarım da var. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bugün böyle bir çekim yapmak istedim. Böyle her yer gri. Anladınız mı? Böyle çiçekli, böcekli, içimizde açılsın böyle. Böyle olsun istedim bugün. Benim enerjimin sizlere de geçmesini istiyorum. Güzel enerjimi. Evet sevgili arkadaşlarım, önce bir çizelgemi hazırlayacağım. Bakalım bugünkü yıldıznamemiz bize neler söyleyecek sevgili dostlarım. Evet, içinizden de lütfen bir sayı tutun. Bir dilek dileyin. Sonunda bakalım kimlerin niyetleri, kimlerin dilekleri de kabul olacak. Ben sonunda 3 tane sayı söylüyorum. Hesaplamalarımı yapıyorum. Bakalım inşallah hepimizin enerjimiz, hep birlikte enerjim enerjiniz, enerjiniz de enerjim olsun sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle bir, pardon. Evet, ilk buradan başlamak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim. Bir kişiyi uyaracaksınız. Yani yaptığı belki bir işle ilgili, belki yapacağı bir olayla ilgili bilemiyorum ama kesinlikle onu yapmaması konusunda uyaracaksın. Zaten daha önce de uyarmışsın ama bu ne kadar bunu kulağına küpe yapar bilemiyorum ama birine bir nasihat vereceksin. Yapma, etme, yanlış düşünüyorsun gibi ama dediğim gibi hani o sanki daha önceleri de bu nasihatı almış ama hala bu nasihatı kulağına küpe eder mi bilemiyorum ama bu konuda sizi üzüyor diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın bir süre önce bir rahatlık, bir genişliğiniz varmış ama bir darboğaza girmişsiniz. Hani bir borçtan mı yoksa olan bir olaydan dolayı mı bilemiyorum ama bir darboğaza girmişsiniz ama şöyle söyleyeyim, bu bir süre daha devam edebilir bu darboğaz ama siz bunu bir şekilde yani maddiyatsa belki yapılandıracaksınız, belki maddiyat değil maneviyatsa yani belki konuşarak, belki sabrederek bu işin üstesinden geleceksiniz ama bir süre daha devam edecek diyebilirim bu darboğaz sevgili arkadaşlarım. Bunun için hiç sıkıntı yapmayın. Geçmeyecek bir dert yoktur. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim size.
Bir konuda birisiyle karşı karşıya geleceksin. Yani burada bu insana karşı karşıya geldiğin insanla sanki bir ağız dalaşı olabilir bak. Yani bu da sanki 7 gün gibi veriyor sevgili dostlarım. Yani 7 gün gibi veriyor. Bence bu süre zarfında ne siz birine uyun, anladınız mı? Sanki o böyle çamur bir insan gibi. Yani size çamuru sıçrayabilir. Yani biraz şirret bir insan karşınızdaki. Hiç onun çamurundan nasiplenmeyin. Anladın mı? O gelip gelip sana bulaşsa bile lütfen yani bu sanki inatla üstüne üstüne geliyor gibi, anladın mı? Sen sustukça inatla inatla üstüne geliyor ama sen bu 7 günü atlat. Eğer bir haddini bildirme olacaksa da bu 7 günden sonra yap derim size. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım, burada bir sertlik görüyorum. Bir nasıl söyleyeyim size, bir taş gibi bir sertlik, aşamadığınız bir olay gibi, affedemediğiniz bir konu gibi. Yani burada sanki bir hüküm çıkmış, anladın mı? Yani acaba bu mahkemelerle ilgili falan mı? Yani bir sertlik var, sanki bir hüküm verilmiş. Yani bu icra da olabilir. Boşanma olayıyla ilgili de olabilir. Bu hükümü bilemiyorum ama belki şöyle söyleyeyim, belki de mirasla ilgilidir. Yani anneden babadan kalan bir mirasın size dönmesiyle ilgili bir hüküm de verilmiş olabilir arkadaşlar. Yani burada bu hüküm bize adliyede, mahkemede size, yani inşallah sizin hayrınıza olacak bir hükümdür sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim size, bakın burada 23 ve 59 var arkadaşlar. Burada hiçbir günah yokken sanki böyle bir iftiraya maruz kalmış. Bu konuda hiç ona atılan bu iftiraları affedemeyen bir insan var. Yani belki bu sizin ailenizden gelen biriydi ya da evlendiniz, boşanma süreci ya da bilmiyorum kardeşler arasında ya da arkadaşlarınız tarafından ya da iş yeriniz tarafından ya da işveren tarafından böyle sanki bir iftiraya, sanki böyle bu yüzden bir işsizlik olmuş arkadaşlar. Yani bu sizin canınızı yakmış. Bu konuda hakkınızı helal etmiyorsunuz. Eğer bu arkadaşlar arasındaysa da yine hakkınız yenilmiş. Aile arasındaysa da hakkınız yenilmiş. Ama siz Allah'a şükredip Rabbime sığınmışsınız. Senin hakkını Rabbim onlarda bırakmayacak diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada uzun süredir şöyle söyleyeyim, bir birikimi olan, sanki böyle bir mala dönüştürecek, yani onun bereketini, onun zamanını bekleyen, sanki böyle Yani zamanı gelmiş gibi sanki böyle malla mülkle ilgili bir al sat, yani bir zamanı gelmiş gibi diyebilirim arkadaşlar. Yani bu da 40'ı veriyor. Ya 40 gün içinde olacak bu ya da 40 yıl önceden yaptığınız bir yatırım değerlenecek diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir pişmanlığa, yani bir özür, bir size yapılan bir şeyden pişman olan birileri var. Bir özür olabilir ama bunun fazla fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Çünkü kalbinizi çok kötü kırmışlar. Yani bu senden pişman olsa da, özür dilese de, övgüyle bahsetse de, arkandan iyi kelimeler konuşsa da senin kalbini kırmış bir kere. Yani bir kere senin yüreğinde inişe geçmiş bu insan. Bu insanın belki söyledikleri, belki inatçı tutumu, anladınız mı? Yani belki geçmişte yaptığı dedikodular, bakın bu da olabilir. Pişman ama bu pişmanlığın sizde pek yarar sağlayacağını sanmıyorum. Pek çünkü affedecek gibi gözükmüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada 33 ve 57 yaş arası arkadaşlar. Yani bakın bayan erkek demiyorum. Burada bir maddiyatla ilgili bir sorununuz çözülecek. Yani burada maddi anlamda bir rahatlamaya geçeceksiniz. Maddiyatla ilgili bir çözümleme olacak. Bakın ya bu 33 yaş 57 yaş arası ya da 33 günle 57 gün arasında bir maddiyatla ilgili kazanca geçeceksiniz. Sabretmişsiniz. Yani burada sabrınızın mükafatını, bereketini fazla fazla alacaksınız diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada yine şöyle söyleyeyim. 41 ile 49 arasındaki sağlık sorunuyla ilgili birazcık sorun yaşıyor diyebilirim. Korkuları var. Belki bilmiyorum ama böyle bir şifalanma olacak, bir rahatlanma olacak. Yani bir sabah kalkacak ve hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edecek. Yani sanki böyle sağlığını kaybetmek üzereyken müjdeli bir haberle o sağlığını geri alacak diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada sevgi ve şefkat dolu bir insan var. Yani bu insanı sevgi ve şefkat dolu ama bunu çok derinden yaralıyorlar. Yani sanki bunu yok gibi görüyorlar. Yani bu verdikçe daha çok istiyorlar. Daha çok arsızlaşmışlar ama yani bu insana da yazıktır, günahtır. Yani Bu merhametinden, iyi niyetinden, sevgi dolu olmasından kaybetmiş bir insan arkadaşlar. Bunu zayıf biri gibi görüyorlar ama bence yüreği açık, seven insan, anladınız mı? En yüce insandır. Yani onu zayıf karakter gibi görebilirler ama bence o kazanan bir insan diyebilirim. Yani o gerçekten yüreği sevgi dolu olan asla kaybetmez sevgili arkadaşlarım. Asla kaybetmez. Evet sevgili dostlarım, bakın burada 19 ve 23 arası. Burada evlatla ilgili sorun yaşayan birisi olabilir. Yani evlatla ilgili sorun yaşayan birisi. Ama şöyle söyleyeyim, yani üzülüyorsun, belki okulunun ne olacağını üzülüyorsun, belki ya bu böyle değildi niye değişti diyorsun, bunda bir hareketler değişiyor diyorsun ya da bir olaya tanıklık yapabilirsin. Yani onun hayatıyla ilgili ona yardım edebileceğin bir konu olabilir sevgili dostlarım. Yani belki o istemese de sen yine geri durmayacaksın. Yani belki arkadaşlarına uyuyor, belki kötü arkadaşlarla beraber, yani bunu istemiyorsun, geç kalmaları var. Belki yani elinden o telefon düşmüyor, belki o bilgisayarın başından kalkmıyor. Onunla ilgili endişelerim var ama merak etme, sen onun yanında olduğun sürece, anladın mı? O istemese de sen onu bırakmıyorsun. Bu sorun çözülüyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir yükselme, bir tebrik alacaksınız. Yani güzel yaptığın bir işten dolayı gerçekten cani gönülden gelip seni tebrik edecek insanlar var. Yani hak yerini buluyor. Senin de hoşuna gidecek zaten. Tebrik edilmek kimin hoşuna gitmez? Yani burada çalışmışsın, isyan etmemişsin, kimseye uymamışsın, yaptığın işi en iyi şekilde yapmışsın. Yani burada dediğim gibi yani bir üstünüzden ya da ailenizden ya da çevrenizden helal olsun ya dedirtecek bir olay yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet, evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Maddiyatla ilgili hakkınız yenmiş. Bilmiyorum, maddiyatla ilgili <clears throat> bir hakkınız yenmiş ama bununla ilgili belki bir dosyanız olabilir, mahkemeniz olabilir. Mahkemeye vermeyi düşünebilirsiniz ya da mahkemedesiniz. Yani belki dediğim gibi bir sürü şey var. Yani bu her şey olabilir arkadaşlar ama maddiyatla ilgili kazanan sen olacaksın. Bunun haberini alacaksın diyebilirim sevgili dostlarım. Bu da en fazla burada 8 hafta gibi bir süreyi gösteriyor bunun sonuçlanması için.
Evet, böyle mahkumiyetten falan korkan birisi varsa da burada bir özgürlük var arkadaşlar. Hiç korkmanıza gerek yok. Yani çarklar ilahi adalet yerini bulacak yani. Belki bir suç gizlendi, bilmiyorum, belki bir şey oldu ama burada ilahi adalet yerini bulacağı bir sürece giriyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, şimdi içinizden bir rakam seçin. Ben hesaplamamı yapayım. Bir dileğinizde tutun bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet dostlarım. Evet arkadaşlar. 2, 1'den 10'a kadar tutuyoruz. 2, 5, 8 arkadaşlar. 2, 5, 8. İnşallah ne muradınız varsa gerçek olur sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.